Evet, evet. Arkadaşlar geniş alın.
Çok çalışkan bir vali. Bir hafta oldu. Ben de kendisi tayin olur olmaz geleyim dedim. İşte valimizle birlikte çok güzel projelerimiz var. Belediye başkanımızla birlikte inşallah. Bu, burada çok güzel hizmetler yapacağız. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. İşte başkanımız var, il başkanımız. Hep birlikte. Yani Sayın Valim hayırlı olmasını gönülden diliyorum inşallah.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Güzel hizmetlere vesile olsun. Bu, bunun manası şudur. Orman Su İşleri Bakanlığı Bilecik ilimizin emrinde demektir yani bunun manası.
Sağ olun efendim.
Yani o bakımdan inşallah biz de güzel hizmetler.
Sağ olun. Güveninize layık olmaya çalışıyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Dolayısıyla bizim mantığımızda orman olarak da bakanlık olarak da insanı yaşat ki devlet yaşasın mantığı var. Bu yüzden ormanlarla ilgili yeni bir anlayışı başlattık. O da şudur. Bilhassa bozuk orman alanlarını biz vatandaşa veriyoruz. Değil mi?
Bitti on sene.
Bitti, hayırlı olsun. Bazı doğalgaz şehre geldi, şehirde yoktu. Park ve bahçeler, çok sayıda park bahçe yapıldı.
Yüz civarında
yüz civarında, yani tahmin ediyorum şu anda başkanımın yaptığı yaptığı yatırım, yatırımların sayısı
yüzü aşkın proje.
yüzü aşkın yatırım yaptı ki gerçekten belediye sarayı güzel olmuş, altyapı çalışmaları, kapalı pazar keza, Osmanlı El Sanatları Merkezi ve, ve bunun bir takım kültür faaliyetleri. Bunlar hep bu kitapçıkta var. Başkanım onlar varsa arkadaşlarımıza birer tane dağıtalım.
Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun.
Abi böyle, bundan sonra böyle.
Sen buraya
Yan kadro, AK Parti'nin gönül efendileri. İşte AK kadro.
Başkanım, nereden başlayalım?
Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Osmanlı'nın beşiği olan Bilecik'imize hoş geldiniz.
Sağ olun.
Gerçekten halkın ta kendisi olan, milletin ta kendisi olan bir iktidarın mensubuyuz. iki bin bir yılından itibaren Türkiye siyasi tarihi içerisine girdiğimizden bugüne aklımızda hiçbir şeyimizi kaybetmeden gerek genel idarede gerek yerel idarede halkımıza en güzel hizmetleri sunmuş olmanın ve geçen bu kadar süre zarfında heyecanımızın hiç azalmadan daha fazlalaşarak, yükselerek ve daha güzel hizmetleri sunma noktasındaki çaba harcıyor olmanın bugün haklı hazzını ve gururunu yaşıyoruz. Bilecik Belediye Başkanı olarak on yıldır Sayın Başbakanımızın ve bakanlarımızın himayelerinde sizlerle birlikte üzerinde Şeyh Edebali Hazretlerinin, Dursun Fakih Hazretlerinin, Osman Gazilerin, Ertuğrul Gazilerin ayak izlerinin olduğu, gözlerinin feri olduğu bu güzide toprak parçasına hizmet etmenin, hizmetkar olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Bakanımıza, bizlerin Veysel abisine gerçekten huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Abi iyi ki varsın, başımızın tacısın. Gerçekten dertlerimizin de ilacı şifa kaynağısın. İnşallah bizim baştan beri bir sloganımız var. Hep birlikte daha iyiye, daha güzele ulaşmak temennisiyle Sayın Bakanıma tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer milletvekilim, çok değerli başkanım, belediye başkanımız, teşkilatımızın güzide mensupları, sevgili Bilecikler, ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esasen e, hakikaten sizlerle gurur duyuyorum. Yani çünkü AK Parti teşkilatımız Türkiye'ye destan yazdı, tabii ki sizlerin sayesinde. Bugün siyasi istikrar varsa bunun neticesi ekonomik istikrar var. Bunu milletimize borçluyuz. O bakımdan sizlere gönülden teşekkür ediyoruz. Bilecik özellikle AK Parti'nin yüzünü her dönemde, her seçimde hak etmiştir. Sizlere sonsuz teşekkürler. Hakikaten Başbakanımızın liderliğinde hükümetimiz muhteşem yatırımlara imzasını attı. Yani muhalefetin adeta hayal edemediği yatırımları, tesisleri, büyük Tesisleri biz gerçekleştirdik. Yani Türkiye on bir yıl önce ne haldeydi, şimdi ne durumda? Bunu lütfen milletimiz bir mukayese etsin. Yani mukayese kabul edilemez. I M F'ye borç mu dersiniz? Paranın yanındaki altın sıfırdan mı bahsedelim? Enflasyon canavarından mı? Faizlerin yüzde altmış üç olduğundan mı bahsedelim? Yani neticede o dönemden eski Türkiye kapandı. Allah şükür AK Parti sayesinde yeni bir Türkiye'nin penceresi açıldı. Yeni bir Türkiye. Bir başkan olarak gösteriyoruz. Örnek bir başkan. Yani neticede bakın yapılanları az önce basın mensuplarına kısaca izah ettik. Şimdi inşallah yeni projeler var. Tebrik ediyorum. Muhteşem bir proje. Hatta Türkiye'de ilk defa belki bütün kamu kurumlarının bir yere toplanacağı mu- muhteşem bir kamu kurumları kampüsü yerleşkesi yapacak. Bu Türkiye'de ilk olacak. Hatta ben diyorum ki bunu yaparsan sen başkan tarihe geçersin diyor. Ve yapacağına da inanıyorum. İnşallah ben de buna hizmetkar olarak tam destek vereceğiz size değerli kardeşler. Sevgili kardeşler, özellikle şunu ifade edeyim son olarak. Tabii sizlerle gerçekten doyum olmuyor. Sizlerle bir arada bulunmanın ayrı bir mutluluğu var, onu biliyorum. Ama sizlere şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle otuz Mart seçimleri basit bir mahalli idare belediye seçimi değildir. otuz Mart seçimleri gerçekten milletimizin tarihinde önemli bir dönüm noktası olacaktır. Neden? Türkiye'nin dünyada on altıncı sıraya yükselmesini, I M F'ye olan borcunu ödeyip I M F'ye beş milyar dolar borç verecek olması ve dünyada kriz varken Türkiye'de krizin olmaması, hatta dünyada büyüme oranları azalmışken, negatif iken Türkiye'de ilk, ilk dörde giren bir büyüme oranıyla yoluna devam etmesi bütün milletlerin dikkatini çekti. Bütün devletlerin dikkatini çekti. Tabii Türkiye'de biz de milletvekilimizle beraber, il başkanımızla beraber, sizlerle beraber Selim kardeşimizin yanındayız, arkasındayız, her türlü desteği vereceğiz. Hanımefendiler zaten sizin dersiniz. Bu arada ben hanımefendilere çok teşekkür ediyorum. Hakikaten. Başta senin, Selim Bey kardeşimin eşi var orada, diğer hanımefendiler. Hakikaten sizler kapı kapı dolaşarak gerçekten destan yazıyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Allah inşallah iki cihan saadeti sizlere lütfeylesin.